Şeyi. Kedi yıkama.
Selamlar arkadaşlar, Mila Luna kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Mila Luna mı bu da?
Bugün Tontiş Mila için farklı bir gün. Onun tabii ki hiçbir şeyden haberi yok. Etraf kokluyor.
Kanalın starı Mila mı?
Acaba kokusunu mu aldı yapılacakları? Bugün arkadaşlar Mila'yı yıkamaya çalışacağız. Çalışacağız diyorum çünkü bir ayağını yıkama olayı olmuştu.
Ha, bu net uslu durur gerçekten bu arada.
Bundan uzun zaman önce Mila'yı dışarı çıkardığımız zaman bayağı bizi bir zorlamıştı.
Ha, biri Mila, öbürü ne? Luna. Luna ile Mila.
Şimdi Mila'yı yıkamaya çalışacağız. Bakalım yani yıkayacağımızı umuyorum
Abi peki Mila'nın yani benden güzel olması <laughs> gerçekten yani kediler beni çok yordunuz ha. Beni harbi yordunuz.
ama inşallah çok zorluk çıkarmaz bu tontiş. <laughs> Sıkıntısız yıkarız.
Bakalım ne kadar güzel.
Fıstık gibi olur bu kız. Değil mi?
Zaten fıstık gibi, Allah nazarlardan saklasın.
Kedilerin yıkanmasıyla ilgili arkadaşlar, biz kedilerimizi bu zamana kadar hiç yıkamadık. Mila mesela 1,5 yaşını geçti. Şu ana kadar hiç yıkanmadı. Luna da hiç yıkanmadı. Bazı kişiler senede bir defa, bazı kişiler 3 ayda bir yıkanabileceğini söylüyorlar. Ama çok sık yıkamamakta fayda var.
Bazı kişiler hiç yıkamıyor.
Çünkü kedilerin derileri ona göre ayarlanmış şekilde kuruluk olabilir ve yani derilerindeki düzeni bozabiliriz arkadaşlar.
Evet, kepek gibi şeyler olabiliyor.
Çok sık yıkamamaya özen gösterin. Kedileri yıkarken kedilere özel
Ben yıkamıyorum. Ben gerçekten yıkamıyorum. Çünkü yani yıkadığım anda hayvan panik atak geçiriyor.
şampuanlar var. Şu an bizim elimizde bir şampuan var ama bundan çok daha iyi şampuanlar satılıyor.
Gerçekten panik atak geçiriyor.
Şu an bizim elimizde olmadığı için olan şampuanla yıkayacağız arkadaşlar. Umarım tontişimiz bize çok sıkıntı çıkarmaz. Sorunsuzca yıkarız. Şimdi annesi yukarıyı hazırlıyor onun için.
Allah'ım çıldıracağım. Bu nasıl bir göz rengi?
Tontişi yıkayacağız.
Dur tam yıkama kısmı.
Ay seni yerim ben. Fıştık.
Heh.
Şimdi yıkanınca Mila'nın ne
Anda geliyor.
Başta suyu ısıtmam gerekiyor. Bas bakayım ayağını. Aferin sana.
Suyla oynuyor mu acaba?
Pamuk kızım benim. Hiç korkmaz o. Çünkü o pamuk şeker. Su şimdi ona doğru geliyor.
<laughs> Mıkı insanları.
Şu an Mila gerçekten aşırı aşırı korktu ama suyla temas ettireceğim.
İstemem, istemem. İstemem. Şuradan keşedim bir patimi.
Az aç suyu ya.
Kuyrukta gitti. Bırak beni.
Yırtacak her yerimi. Tamam tamam.
Bırak beni. Komik değil. Komik değil.
Mila.
Hiç komik değil.
Acele et istersen. Oyalan bak, suyun sesini duydukça korkuyor.
Başıma gitti. Tamam tamam.
Anam bir şey söyleyeceğim. Mila tutuluyor ki. Mila tutuluyor.
Kopya <laughs> çünkü o pamuk şeker. Pamuk şekerler korkamaz. Mia'yı tutamazsın ki. İmkansız. Minerva'yı da tutamazsın.
Tamam tamam tamam.
Baksana bu duruyor. Ay maşallah yani.
Tamam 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 tamam. Şöyle bir yedirelim suyu. Fıstıkıma. Hiç korkacak bir şey yokmuş bu pamukum.
Fıstıkım.
Hiç yokmuş pamukum. Bak. Çok sıcak bu su. Tamam tamam. Şöyle yedirelim. Şimdi yalnız zayıflığı iki kat ortaya çıkacak.
Ya bir de tövbeler olsun. Bir de tövbeler olsun. Bunları yıkınca cin gibi oluyor bunlar.
Tamam bak, gördün mü? Çok sıcak pamuk. Çok güzel bu su.
Abi bayağı yıkayabiliyor ya.
Oh.
Bak şimdi son haline bak. <laughs> Dur göstereceğim şimdi. Heh.
Gelecek. Bunu bir kurulayacağız.
Bak nereye gitti az önceki prenses?
Çek çek pamuk dur.
Bak. Heh. 2020'de mi yani gerçekten?
Tamam. O fıstıkın havlusunu bakayım. Şöyle bir saralım seni. Seni sardım sardım sardım. Hı.
Evet abi küçücük oluyorlar ya.
Şimdi diğer odamıza gidip kurulanalım.
Ulan kediler. Ya çok uslu durmuş. Vallahi çok uslu durmuş. Allah nazarlardan saklasın. Benimkini hayatta tutamazsın elinde. İmkanı yok yani tutabilmenin. Aha! Luna mı?
Kurulayalım fıstıkı.
Luna? Luna da çok tatlı.
Ok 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 ok. Şuraya bakalım.
Ulan ne güzel duruyor kedileriniz yan yana. Hı? Ne? Hayda! Bugün ne yapıyorsunuz? Gerçekten kaçacağım ha şimdi. <laughs> Gerçekten.
2018'den beri izliyorum bacım ama bir türlü abone olacak durum olmadı ama olacağım ulan seni.
Ya ne olsun abi? <laughs> Olacağım ulan seni.
Seviyor E K K K fazla A8 uğurlu sayım hepimize uğur getirsin.
Nick Self 88 lira göndermiş. Çok çok teşekkür ediyorum. Bütün güzel sözlerin için. Hiç önemli değil, her zaman söylüyorum efendim. İzlemeniz benim için çok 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 yeterli gerçekten. Beyza Nur Aslanlar 3 lira yollamış. Abla bu videoyu izleyelim ve yumuş yumuş olalım. Seni çok seviyor ama zaten bunu biliyor demiş. Beyza'cığım bir tane link gelmemiş. Haberin ve bilgin olsun bir tanem. Zalimus 220 lira göndermiş. 220 lira.
Leley zalim ey leley. Bacım varınca haber et, tamam bakalım bunga arayacağım hepinizi. <laughs> Kardeşim uçuş yasağı kalksın, bu kız kaçar. Bu kız kaçar, haberiniz olsun. Vallahi çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ ol zalimimiz. Efendim hepinize çok teşekkür ediyorum. Daha daha fazlaları sizin olsun her zaman dediğim gibi. Umarım hak ediyoruzdur. Diliyorum ki hak ediyoruzdur. Seni